Millet, Firuz işkillendi, kadını derhal bulmamız lazım.
Abi bakıyorum Hasan Güler adına çok kayıt var. Eliye eliye gideceğim.
Demek Hasan diye Türk bir sevgilisi varmış. Ya bu nasıl bir kadın Allah aşkına?
Arkadaşlar ben size söylemiştim valla. Bu kadındaki göz göz değil yani. Bence çok tehlikeli bir tip gerçekten.
Tatlım bir ince bana da yürüdü, çok rahatsız oldum.
Hı hı.
Abi be ya o kadar Mahmut düzeyinde plan yaptık. Hasan'la mı patlayacaktık be abi?
Ha, abi bir tane siteye ilan vermiş satılık acil araba diye. Numarası da var.
Ne yapalım abi?
Arabayı alacağız. Ara Ferdi.
Ver numarayı.
Hiç nakitimiz yok. Arabayı da satamadık ya. Ben bu elmas kendim için çaldım. Almanya'ya dönmek istemiyorum. Ne yapacağız?
Benim bu arabayı bugün satmam lazım. Bir galeriye gidelim bakalım. İnternete ilan da verdim zaten. Biz bunu satarsak eğer bir arkadaşımın arabasıyla Trakya üzerinden Çanakkale'ye geçeceğiz. Oradan da Midilli. Kim bu ya?
Kim arıyor?
İlan için olabilir. Alo.
Ha, alo iyi günler. Ee, ben bu internetteki araba ilanı için aramıştım da. Ee, böyle temiz bir şeye benziyor. Kendisi hala satılık mı?
Evet evet satılık.
Tamam, acil yazıyor ilanda. Benim de acil arabaya ihtiyacım var. Ee, bir buluşsak görsek mümkün müdür acaba?
Tabii ki mümkün. Ee, ben hemen konumumu bildireyim size. Ee, bu Kavacık mevkini biliyor musunuz? Beykoz Sapağı'nın orada. O yönden geleceksiniz.
Tamam, anlaştık. Tamamdır. Orada görüşürüz o zaman. Tamam, sağ olun. Tamamdır abi.
Abi arabayı satıp Greta ile kaçacaklar demek ki. Ne abi plan?
Adamı alt edip Greta'yı tekneye yetiştireceğiz, tamam mı?
Yalnız abi teslim saatine çok az kaldı, acele edelim.
Ya bir şey söyleyeceğim, bir sorun var arkadaşlar. Yani Greta bizi tanıyor. Biz gidersek bizi görünce kaçar bu.
Millet bizi tanıyor arkadaşlar. Tanımadığı birinin gitmesi lazım. Bir de kılık değiştirmeye falan da zaman yok zaten şu an yani.
O zaman çare Tuncer. Karlos ara şunu, goy goy yapmasın dediğimiz yere gelsin.
Ben ona goy goy yaptırır mıyım abi? Sen rahat ol ya. Alo Tuncer, sakın konuşma. O ne sesi lan? Tuvalette misin oğlum sen? Bana bak, hemen tuvaletten çıkıyorsun, dediğimiz yere gidiyorsun yoksa biz... Anladın mı?
Selamun hello birader.
Aleykümselam. Hasan.
Tansır.
Memnun oldum.
Ya yakından tanısan aslında çok bayılırsın bana da işte öyle bir zamanımız yok. Araba güzelmiş yalnız ha. Vuruğu var mı bunun vuruğu?
Vuruğu? Yani ben hiç vurmadım ama birkaç çizik var yani.
Aslında bunu götürsek var ya, e, makineye soksak, şeyde sanayide yapıyorlar. Bütün secireyi okuyorlar arabanın ha. Vallahi. Kaç kilometrede bu?
yüz altmış bin usta.
yüz altmış bin mi? Ne yaptın ya la? O kadar nasıl gezdin sen? Taksici misin ya? Dünyayı gezersin o rakama ya. Bak dünyanın çapı var ya on iki bin yedi yüz kilometre. Bak yüz altmış bine on beş kere falan o rakama turluyorsun dünyayı ha. Sen yalnız Ümraniye'de Dullu, Mahmut Bey gişelerde yemişsin bu arabanın ömrünü.
Yalnız çok fazla zamanım yok benim. Yani daha şehir dışına çıkacağım. Ne diyorsunuz?
Ee, Kandemir abi ne diyorsun?
Tuncer, baksana oğlum kadın arabada mı geyik yapıp duruyorsun?
Bakıyorum Kandemir abi.
Anlamadım.
İyi, Kandemir abi beni andı ya. Çok sevdiğim bir abim var, senden iyi olmasın. O andı beni ya. Peki arabayı böyle boş mu veriyorsun?
Boş olur mu ya? Bu full aksesuar bu araç.
Ya onu demiyorum ya. Kadın madın yok mu bu arabada? Bir yenge falan bir şey yok mu yani?
Sen beni sandın galiba. Ne kadını kardeşim? Araba satıyoruz burada.
Kadın yok diyor yani. E en güzeli kadının olmaması ya. Vallahi en güzeli. No woman no cry ya.
Millet, kadın arabada yokmuş.
Üf, ah be Greta'cığım neredesin ya?
Hey Allah'ım ya. Hani bu herif bunun sevgilisiydi?
Arkadaşlar bakın, kadın İstanbul'da başka kimseyi tanımıyor ki yani. Mutlaka bu adamın yanında.
Ya belki buralarda bir yerlerde oyalanıyordur.
O zaman beyler iniyoruz, çaktırmadan bakınıyoruz. Tamam mı? Tuncer, ver goy goyu oğlum, ver goy goyu.
Usta be, buralarda sarışın, uzun boylu güzel bir kadın gördün mü?
Öylesini görsem hemen kıyarım nikahı.
Görmedin yani.
Rüyalarımda bile görmedim.
Sen de haklısın, eyvallah.
Çok özür dileyerek bu Türk erkeklerinin uzun boylu sarışın kadın hastalığı nedir abi? Hayır yani ben bir bakıyorum Türk erkeklerini düşününce gördüğüm şey tıknaz, kısa boylu, kel, göbekli. Acaba diyorum biraz da kendinizden mi yola çıksanız?
Ya ne alakası var? Biz kısa boylu, kel, göbekli, tıknaz birini aramıyoruz ki Yaren. Uzun boylu, sarışın, bir de simitçiye göre güzel bir kadın arıyoruz.
Ay hazır cevap.
Allah Allah, ne hazır cevap yani. Adama onu sordum, o da onu söyledi bana. Ne yapayım ben? Görmemiş zaten, yok. Kadın hiçbir yerde yok. Ya nereye gider bu kadın ya? Yaren, şu kadın arkadan Greta'nın tıpkısının aynısı değil mi?
Lan sen Greta'nın <laughs> başına mı bakıyorsun ha? Sen beni görsen tanır mısın arkadan?
Ya saçma sapan konuşma, kıskançlığın sırası değil, kadın gidiyor.
Beni tanır mısın, tanımaz mısın arkadan?
Ya seni dünyanın öbür ucundan tanırım. Yürü, kadın gidiyor.
Bob Marley baba ne demiş mesela? No woman no cry diyor. Herkes yanlış anlıyor aslında ha, onun anlamını. E, kadın yok ağlamak yok diye anlıyor. Halbuki öyle değil. Kadınım ağlama diyor adam ya baba, kadınım ağlama diyor. Hep bu şarkılarda yanlış anlaşılıyor. Teoman ne diyor mesela Teoman? Onu biliyor mu Teoman'ın dediğini? Bir kar tanesi kondilimin ucuna diyor. Ben geçen güne kadar onu ne diye biliyordum biliyor musun birader ya? Bir kar tanesi ol bombilimin ucuna diye biliyordum. Bombilimin ucu daha güzel değil mi be?
Ya birader sen alacak mısın almayacak mısın? Almıyorsan gideceğim ben ya.
Alayım mı ben bunu Kandemir abi? Bak Kandemir abi yine beni andı ha.
Ya alıyor mu almıyor mu birader? Karar ver artık.
E alayım, ver bir de alayım ya. Sen şu kimliğini versene bir devir işlemleri için bir fotoğrafını çekeyim ya. Arkalı önlü.
Al.
Al sen de şunu. Al. Say içinde para ha, say.
Devrini falan hallederiz sonra.
Tam değil mi?
Tamam birader.
Hasan!
Hadi gidelim. Let's go.
Dur devrini halledeceğiz hani.
Taksi!
Ne taksi? Arabanın devrini halletmedik Hasan. Gel bir dakika. Devrini halledelim şunu. Devrin...
Halledeceğiz, halledeceğiz tamam.
Ne halledeceğiz halledeceğiz? Anahtarı vermedin. Anahtarı vermedin.
Ya! Kadın! Ya! Kadını kaçırdın.
Ya ne gelişti?
Ani mi gelişti? Beyaz bir ışık gördüm. Sakallı bir adam vardı. Pamuklu kıyasalar Tuncer.
Ya tamam be tamam, kavga etmeyin tamam.
Nerede oğlum kadın?
Taksiyle gittiler ya.
E, tamam atlayın hadi.
Atlayın hadi, anahtarı alamadım ben. Bir anda gittiler ya.
Nasıl
Hasan ve Greta bunlar ya. Hansel ve Gretel gibi oduncunun çocuğu.
Bunlar mıydı seni saklayanlar?
Evet. Firuz diye biri ayarladı.
Neyse merak etme, atlattık. Kaptan bizi Çanakkale'ye kadar götüreceksin ha. Ne istiyorsan iki mislini vereceğim.
Olur abi, anlaştık.
Bir de şöyle yolda lokanta falan görürsen dur da bir karnımızı doyuralım, yolumuz uzun.
Tamam abi.
Beyler. Aha, Firuz'dan mesaj. Yer ve saat değişti. Bir saat içinde kadını aldığınız yere teslim edin ya da kendiniz teslim olun.
Ya taksinin plakasından falan bir şey çıkmaz mı?
Yok ya, bir saat diyor, taksi plakasıyla yetişemeyiz. Abi biz de kaçacağız ya.
Aa şey, ben Evreka. E ben arkalı önlü şeyini çektim, resmini çektim kimliğinin. Ailemizin hacker'ı işimize yarar değil mi bu?
Yok, kimlik işe yaramaz Tuncer.
Ne biçim yaramaz ya? Ne biçim hackersın? İzlemiyor musun Amerikan dizilerini sen ya? Ha, C I A'yı ekliyor adam. C I A'yı ekliyor. Ya Tuncer tamam. Bir tane ilçe belediyesini eklemedi bu herif ya. Bir tane ilçe belediyesini ya. Afyon Dazkırı'nın sitesini kırabiliyor mu? Hacker'ım diye geziyorsun.
Ver bir şuna bakacağım ya. Abi burada kredi kartı numarası görünüyor. Son yaptığı işlemlere ulaşabiliriz yani eğer yakın zamanda bir alışveriş falan yaptıysa.
Yaparsın, yaparsın koçum.
Çektim, hepsini çektim.
Sen bir sus, sen bir sus.
Selfie yaptım.
Tamam.
Al.
Hadi minibüse.
Hacker'mış. Neyimin hacker lan?
Hadi tamam hadi.
Kendi hatalı çocuğa bağırıyor. Ben sustum, bir şey demedim Yaren.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?